Scroll nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Çin'den alınabilecek bazı ürünlere bakacağız. Bunun için biliyorsunuz daha önceden videolar yapmıştık. Hangi ürünler gelir, nasıl gelir, yasaklı ürünler nelerdir, hani vergiyle gelirse nasıl öderiz vesaire. Ben bugün şöyle bir şey yapacağım. Benim gözüme çarpan ilk beş ürünü size söyleyeceğim. Bunlara bir göz atmanızı isteyeceğim. Bu şekilde ilerleyen videolarda da başka çeşit ürünlerle karşınızda olacağız. Ben bu ürünleri biraz araştırdım. Tabii bunları elimize alıp inceleme fırsatımız olmadı. Eğer içinizden birisi satın alırsa ve bize yollarsa tabii biz de zevkle inceleriz. Ben bunları internetten, forumlardan, kendi videolarımdan, bazı alıp da inceleyen arkadaşlardan vesaire bakarak, araştırarak kanaat getirdim. Hani bu ürün alınabilir vesaire gibi aklımda canlandı. Sizlere de bunları aktarmak istedim. Şöyle sırayla ürünlerimize geçelim. İlk ürünümüz bir powerbank. Blitzwolf'un B W P üç on bin miliamperlik powerbank'i. Bu ürün yeni çıkıyor arkadaşlar. Ön satışta şu anda. yirmi iki dolar bir fiyatı var. on bin miliamperlik bir powerbank bu. otuz yedi nokta kırk dört watt saat kapasitesi var. Sanyo ve Panasonic piller kullanılmış içinde. Artık şansınıza hangisiyle gelirse, zaten ikisi de iyi marka. Hangisiyle gelirse çok sorun olmaz. Lityum iyon bataryalar bunlar. S-Power bir çıkışı var. Bu çıkış beş volt iki nokta dört amper verebiliyor. Diğer çıkışı da Quick Charge üç sıfır destekliyor. Yani cihazlarınızı hızlı şarj edebileceksiniz bu çıkışta. Bu çıkışta da üç nokta altı, altı nokta beş volt, üç amper, altı nokta beş volt, dokuz volt, iki amper, dokuz volt, on iki volt, bir buçuk amper çıkışlar verebiliyor. Ayrıca beş volt iki amperde giriş akımı var. Yani beş volt iki amperlik bir şekilde de cihazı şarj edebiliyorsunuz. Bu da size yaklaşık dört beş saatlik bir süre de şarj etme falan sunar. Bu da yeterli yani. Bu powerbank zaten akşam koyacaksınız şarja, sabah alacaksınız. Bunların hepsi böyle. Boyut olarak da pek fazla büyük değil. Kompakt bir yapısı var. Daha çok şöyle Xiaomi'nin o on binlikleriyle Asus'un on bin ellilik miliamperlik şeyi vardı powerbank'i. Onlara benziyor biraz. iki yüz yirmi beş gram ağırlığı var. Alüminyum gövdesi var. L E D bildirimi var. N T altı bin sekiz hızlı şarj çipi var. Ben bu ürünü gayet beğendim. Eğer almak isteyenler olursa ilk başta bu ürünü değerlendirebilirler. Şimdi hızlı şarj destekli çok fazla powerbank yok. O yüzden önemli bu ürün. İkinci ürünümüz bir Action Cam. Eken H dokuz. Bir de bunun H dokuz R'si var arkadaşlar. O R modelinde de remote yani kumanda var. Kumanda ile birlikte geliyor ve kumanda desteği var. Eğer bunu kullanacaksanız kumandayla alırsınız. Tabii bunun bir fiyat farkı var. Sanırım bir beş altı dolar oynuyor. Ama böyle de işinizi görür. Bu da gözüme şu şekilde çarptı. dört K desteği var ve fiyatı çok uygun özelliklerine göre ve full aksesuarla geliyor. Bundan da biraz bahsedeyim. iki inç üç yüz yirmi iki yüz kırk piksel ekranı var.
Kendi su geçirmez muhafazasıyla otuz metreye kadar suya dalabiliyorsunuz. Tabii ben bunlara çok güvenemiyorum. Bu muhafazalar o kadar dayanıklı olur mu olmaz mı? Sonuçta ucuz ürünler biraz da. Siz yine de bu kadar zorlamayın derim. dört K'da yirmi beş F P S, iki K'da otuz F P S ve yüz yetmiş derece çekim sunuyor. Ayrıca bin seksen p altmış F P S ve otuz F P S seçenekleri var. Yavaş çekimde de yedi yüz yirmi p yüz yirmi F P S çekim var. Bence en önemli olanı bin seksen p altmış F P S çekmesi. Ben dört K'ya falan çok takılmıyorum. Ben de alsam bunu bin seksen p altmış, altmış F P S'te kullanırım. Diğerlerini önemsemem. Ben biraz videolarına falan baktım. Siz de araştırırsanız karşılaştırmalarda gayet güzel sonuçlar veriyor. Tabii fiyatına göre değerlendirmek lazım. Fiyatı da söyleyeceğim. bin elli miliamperlik bataryası var. on iki, sekiz, beş ve dört megapiksellik fotoğraflar çekebiliyor. Boyutları bildiğiniz gibi Action Cam'lerde artık standart bir boyut var. Benim tahminimce GoPro'nun aksesuarları bu cihaza uyuyor. En azından ben o şekilde izlenim edindim. Belki uymuyor da olabilir. Çünkü bunlarda bir milimetre bile oynasa o aksesuar uymuyor ama zaten full aksesuar geldiği için başka bir aksesuara da gerek kalmayacak. Üzerinde kendi wireless'ı var bir, tahmin edebileceğiniz gibi. A B G N desteği var. MicroSD desteği var ancak bu cihazı alıp da sorun yaşayanların birçoğu MicroSD'den sorun yaşamışlar. O da Class on ve altında kart taktıkları için. Bu cihaza Class on ve üzeri yani U birler, U ikiler vesaire takmanız lazım. yüz yetmiş altı kilobit'te ses kaydı yapabiliyor. Ancak bu cihazlarda biliyorsunuz bu özelliklerin hepsi yazılıyor ama burada mesela sesi alırken belki rüzgarı da çok alabilir. Hani bunları test etmek lazım. Benim deneyimlediğim kadarıyla hiç fena olmayan sonuçlar veriyordu. Yine de siz alırsanız bunları deneyimleyin. Bizim de videomuzun altına yazın. Biz de bunları bilelim. Bizim de böylece sizin aracınızda bir deneyimimiz olmuş olur. Micro U S B portu var, H D M I portu var, Türkçe desteği ve dediğim gibi full aksesuar setiyle geliyor. İşte su geçirmez kabıdır, motosiklet bağlantısıdır, kask bağlantısıdır. Bu çeşit full aksesuarla geliyor. Siz seçenekleri de var. Fiyat farkı öderseniz ekstra batarya ve bataryanın şarj cihazıyla alabiliyorsunuz. Micro S D kart olan bir seçenek var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Tabi bunların hepsinde fiyat oynuyor. Şu anda normal fiyatı kırk beş dolar civarında. Bu saydığım tüm ürünlerde mesela Banggood'da ilk üyelikte yüzde on indirim alabiliyorsunuz. Bununla bir üründe yüzde on indirim alabiliyorsunuz. Bunda da dört buçuk dolarlık bir indirim kazanırsınız. Artık hangi ürünü alırsanız ona göre yüzde on indirim kazanırsınız. Böyle indirimleri takip edebilirsiniz. Karlı çıkarsınız. Bence bu aksiyon kamerasına bir göz atın derim. Üçüncü ürünümüz Bir akıllı T V'de şöyle bir şey vardır, hani T V akıllı ama fonksiyonları kullanılmıyor gibi. O zaman da bu Android çubuklardan ihtiyacımız olur ya da T V Box dediğimiz kutulardan. Bu ürünümüzde bir T V Box. Jide'nin Remix O S T V Box'ı. bir nokta iki gigahertz quad-core Cortex A elli üç altmış dört bitlik Allwinner bir işlemcisi var. Benim seçtiğim model on altı gigabayt dahili hafızalı. Bunun sekiz ve bir gigabayt memorili olan da var. Yani RAM'li olanı da var. Benim seçtiğim on altı gigabayt hafıza ve iki gigabayt RAM'li olan. H iki yüz altmış beş dört K hardware desteği var. bin seksen p H D M I çıkışı sunuyor. iki adet U S B iki portu var. MicroSD kart desteği var. Ethernet, H D M I, kulaklık ve mikrofon çıkışı bulunuyor. Kulaklık ve mik-, mikrofon tek porttur arkadaşlar. Wireless'ta B G N desteği var. Bluetooth dört var. on beş watt maksimum enerji tüketimi var. Üstünde de söylediğim gibi Remix O S Android işletim sistemi var. Bunun da fiyatı altmış dolar arkadaşlar. Bence değerlendirilebilir. Bunların hiçbirisi gümrüğe takılmıyor. Ben gümrüğe takılan ürünleri seçmedim. Vergi işine hiç girmeyelim istedim. Şimdi sıradaki ürünümüz de J X D'nin beş yüz dokuz W quadcopter'i. Yani bu drone dediğimiz cihazlar. dört kanal kumanda ile geliyor. yetmiş dakikada tam şarj oluyor. sekiz ve on dakika arasında uçuş süresi sağlıyor. Ama siz on dakikayı çok düşünmeyin. yedi, sekiz hatta altı bu civarlarda düşünebilirsiniz. Çünkü bunlar biraz abartı oluyor. Sonuçta Çin ürünü. İsterseniz yedek batarya alıp bu süreleri daha da uzatabilirsiniz. yedi yüz seksen gram bir ağırlığı var. otuz santime otuz santim boyutlarını düşünün. on bir santimde yükseklik olarak hesap edin. altı aksis jiroskopu var. yedi yüz yirmi p kayıt yapabiliyor. Ben bu kayda biraz baktım da kayıt çok iç açı değil. Ay, iç açı değil çünkü kaydı size aktarıyor. Oradan biraz kayıp oluyor. Bunu çok önemsemeyin ancak uçtuğunuz alanı görebiliyorsunuz. Yani işinizi görüyor. Zaten başlangıç seviyesinde bir cihaz bu da. altı yüz miliamper lipo bataryası var. Gece uçuş imkanı sunuyor. Wireless'la telefondan kontrol edip ekranı izleyebiliyorsunuz. Yani oradan çektiğiniz görüntüyü izleyebiliyorsunuz. Tek tuşla da geri çağırabiliyorsunuz cihazı. Kontrolü kaybettiğiniz zaman o tuşa basıp tekrar aynı yerine getirebiliyorsunuz. Bunun fiyatı da elli dolar arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz de Pofan'ın üç in bir U S B O T G'si, yani üçü bir arada şöyle hem bilgisayarda hem Android'de hem de iOS platformunda aynı U S B belleği kullanabiliyoruz. Söylediğim gibi Android, iOS ve P C desteği var. Micro U S B, sekiz pin U S B ve U S B üç sıfır destekleri var. iOS sekiz ve üzerinde çalışıyor arkadaşlar. Android'de zaten böyle kısıtlamalar pek olmuyor.
Windows'u destekliyor, macOS'u destekliyor. Metal bir gövdesi var. on bir gramlık ağırlığı var. Ben altmış dört gigabaytlık olanın fiyatını vereceğim. Çünkü daha altını almak çok mantıklı olmuyor. on altı ve otuz iki gigabayt da var. Hatta yüz yirmi sekiz de var, var ama minimum ben altmış dördü tercih ederim. otuz dolar bir fiyatı var. P C'deyken U S B üç ara birimini kullanıyor. yüz kırk megabayt okuma, kırk megabayt da yazma hızlarına ulaşabiliyorsunuz. Ben bu beş ürünü seçtim öncelikli olarak. Bunlara bir göz atın. İçlerinden bir tanesine ihtiyacınız varsa o ürünü değerlendirin derim. Belli markalarda ön siparişten korkmayın. Örneğin Blitzwolf'tur, ne bileyim Orico'dur. Bu tip markalar ön siparişte çok korkulacak markalar değil. Hatta Xiaomi de öyle keza. Bu markalardan ön siparişlerinde olduğundan korkmayın. Çünkü biraz daha indirimli alıyorsunuz. Yani yetmiş dolarlık bir ürünü elli beş elli dolara falan alabiliyorsunuz. Bu da avantajlı oluyor. Pek de sorunlu çıkmıyorlar. Zaten Çin'den alacağınız bu tarz ucuz ürünlerde ufak tefek kusurları artık göz ardı etmeniz lazım. Sonuçta fiyat performansı oynayan cihazlar muazzam kusursuzlukta olmuyorlar. Şimdilik benim seçtiğim ürünler bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonunu kullanırsanız sevinirim. Bir de abone olursanız tabii iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.